Merhaba arkadaşlar, tekrar kanalıma hoş geldiniz. Ee, daha önce size hem Galata Wind'in hem de Aydem'in şeyini atmıştım, videosunu atmıştım ama anlatmamıştım. Şimdi sizin için izahnameyi tek tek okudum. En ince noktalara kadar ve bugün size Galata Wind Enerji'yi anlatacağım. Arkadaşlar, Galata Wind Enerji biliyorsunuz on beş on altı Nisan'da talep toplanacak. Ee, S P K tarafından izahnamesi kabul edildi. Galata Wind nedir? Galata Wind şirketi kime aittir? İzahnamede ne yazıyor? Bu şirketi alır mıyız? Alırsak tavan tavan gider, kaç tavan beklemeliyiz? Ya da bu şirketi uzun vadede tutar mıyız? Hepsinin cevabı şimdi burada. Şimdi arkadaşlar Galata Wind'in sayfasına girdiniz, görüyorsunuz. Ben size kendi notlarımdan bahsedeceğim. Benim tarzım budur. Arkadaşlar Galata Wind'in halka arzından size şöyle bilgi vereyim. Galata Wind'in şirketin sermayesinin tamamı ödenmiş. Yani beş yüz otuz altı milyon T L'si ödenmiş. Ya bu arada bu iki tane halka arz, hem Galata Wind hem de Aydem devasa sermayelerine halka arz ediyorlar. Yani bu daha fazla lot düşeceği anlamına geliyor. Biliyorsunuz çok yoğun bir talep var. Şirket aleyhine açılan davaların hepsinin düştüğünü görüyoruz arkadaşlar. Bakın burada siz, ben okurken siz de bakın. Ee, burada okuduğum kadarıyla bu bazı e, davalarda şirket lehine sonuçlanırsa şirket için olumlu görünüyor. Şirket rüzgar, hidroelektrik ve güneş santralleri kurmuş. Yani yüzde yüz yenilenebilir enerji adına Türkiye'de yapılan ilk e, halka arzı olacak. Şir, e, yüz otuz üç milyon artı yirmi altı milyon, yani müthiş dev bir halka arz olacak bu. Bugüne kadar görülmüş en büyük halka arz bu olacak. yüz elli kaç ediyor? yüz elli dokuz milyon, yani yüz altmış milyon lot halka arz edilecek ve beş lira altı kuruş sabit fiyatla geliyor. Hepsi de bireysele eşit olarak, yani bireysele eşit olarak kurumsala farklı bir şekilde sunulacak arkadaşlar. Yani haliyle bize bayağı lot düşeceğini e, söyleyebilirim. üç rüzgar santrali, iki tane de bunların güneş enerji santrali var. Toplam iki yüz yetmiş megavolt kurulu güçleri var ve karbon sal-, salımı da azaltıyorlar. Aslında çok güzel. Günümüz için önemli bir şey bu. yüzde yüz Doğan Holding. Bakın arkasında çok güçlü bir holding var. Türkiye'nin en büyük holdinglerinden biri olan Doğan Holding bu şirkete aracılık ediyor. yüzde yüz Doğan Holding'in. yüzde beş aynı zamanda kar payı dağıtma hedefleri var. Bak bu çok güzel. Herkes kar payı dağıtamaz. Şirket iyiye gidiyorsa temettü dağıtabilir. iki ton talep topla. Ha bu arada iki gün talep toplama, bunu söyledik. Şirket altı ay boyunca bedelli yapmayacağının sözünü vermiş arkadaşlar izahnamede. Paylarını satmayacak. İşlete, işletme başladığında da bir yıl boyunca satmayacağının da e, garantisini vermiş. Burada görüyorsunuz karbon azaltımından bahsediyorlar. Yeşil enerjinin dünyanın geleceğini kurtaracağından bahsediyorlar ki önemli. Türkiye'de enerjide yenilenebilir enerji kaynaklarının e, oranı hızla artıyor. Bu adamlar da bunu üretiyorlar, bunu yapıyorlar. Hayatımıza vazgeçilmez yere sahip bir kamu hizmeti sunuyorlar arkadaşlar. Bunları tabii ki inceleyeceğiz sizle beraber. Önce bir bakalım. Yaptıkları santralleri gösteriyorlar. Güneş enerjisi santralleri, rüzgar enerjisi santralleri ve diğer santraller.
Evet, temiz gelecek, temiz bir enerji. Aynen öyle. Burada yatırımcı ilişkilerine gireceğiz. Tabii biliyorsunuz bizim Galata Wind'den beklediğimiz, yani böyle şirketlerden önce izahnamesini okumalıyız. Bütün bilgiler izahnamesinde vardır. İkinci olarak da fiyat tespit raporunu okumalıyız. Hep söylüyoruz. Fiyat tespit raporunda bu şirket kaç para yapar? İskontosu ne kadardır? Bunu anlatırlar arkadaşlar. Evet, izahname ve ekleri. Bakalım. Ee, hukukçu raporu, fiyat tespit raporu. Evet, tasarruf sahiplerine duyuru. İzahname ve ekleri. Evet, izahnameyi açalım. Ben size okumayacağım. Ben zaten bunu okudum. Anlatacağım size sadece. Arkadaşlar izahnameye baktığımız zaman, tabii açılsın şimdi. iki bin on sekiz, on dokuz ve iki bin yirmi, yani son üç yılın izahnamesi var. Burada işte kaç lot satacağı, size anlattığım bilgiler, ne zaman olacağı, eşit mi, ne olacak, S P K'ya başvuruldu mu falan filan. Bunların hepsini görüyorsunuz zaten. İzahnamenin tamamı, kurucusu. Bu özet kısmını okuyun. Yani anlattıklarımızın hepsi aslında bu özet kısmında var. Hepsi yazıyor burada. Arkadaşlar iki bin on sekiz yılında yüz kırk dört milyon, iki bin on dokuz yılında yüz seksen iki milyon, iki bin yirmi yılında yüz yetmiş bir milyon dönem varlığı var. Nakit olarak da kırk dört milyon, iki bin on dokuzda yüz otuz iki milyon, iki bin yirmide altmış altı milyon nakit yaratmış. Bakın burada da yazıyor. Sahipleri, bilançolar, kaç kişi olacak? Bakın burada tabloyu görürsünüz. Net borç öz sermaye oranına baktığımız zaman yüzde otuz dört, gayet iyi. Dönem varlıklar kısa borçlarını karşılayamıyor ama sorun olduğunu düşünmüyoruz. E, ikili anlaşmalar yapmış, böylece daha pahalı şekilde satmış. Bakın şurada böyle bir şey var. Elektrik sektöründe e, üretici şirketler e, bazı şeylerden e, karşılaşıyorlar. YEKDEM diye bir şey var. Yenilenebilir enerjiye destek veriyor. yetmiş dolar civarında alıyor. Bu onun dışında daha güzel bir yol bulmuş. Elektriğini daha pahalı satıyor. Bu da FAVÖK marjına olumlu yansıyor aslında. Kapasite ve kurulu gücü sürekli arttırıyor. Devlet artı Avrupa Birliği'nden sürekli fon ve e, destekler alıyor. Güçlü bir bilançosu var. Düşük borçluluğu var. Vazgeçilmez bir sektör elektrik üretimi vazgeçilmez. İyi satın almalar ve piyasa deneyimi var. Türkiye'nin önde gelen yenilenebilir enerji şirketlerinden biri olma hedefi var ki olabilir. E, yurt içi, yurt dışı yeni enerji satın almaları arıyor. Şirket sürekli artan verimlilik ve güncellik, çok düşük bir e, kapasite şey var, e, personel çalıştırıyor. Enerji şirketleri içerisinde borç öz, öz kaynağı en düşük ikinci şirket, biliyor musunuz? Birincisi Enerjisa, ikincisi bu. E, sonra Türkiye'de rüzgar ve güneşin payı hızla artıyor biliyorsunuz. Yenilenebilir enerjinin payı artıyor, söylemiştik. Ve bu alanda büyüme çok iyi, büyük fırsatlar var. Elektrik tüketimi çok düşük, potansiyel çok yüksek O E C D ülkeleri içerisinde. Bunların hepsi de yazıyor burada. Ondan sonra Sunflower iştirakiyle iki bin yirmi birde güneş enerjisi kurulumu işine girmiş. Bu yine burada Enerjisa'ya rakip çıkmış. Biliyorsunuz Enerjisa da bunu yapıyor. Bunu anlattık Enerjisa videomuzda. Öz kaynaklarını her yıl artırıyor. Sermayesi çok güçlü. Alacak devir hızı yirmi yedi gün, çok hızlı. Yatırımları sürekli artıyor. Karı her yıl artıyor. Brüt, brüt kar marjı artıyor. Satışları artıyor. Maliyetleri düşüyor. Yani harika bir yere doğru gidiyor. Karları artıyor. Düşük riskli YEKDEM kapsamında dolar bazlı satışlarda euro dolar bazlı şey borçları var ama bunlar çok düşük ve uzun vadeli.
Düşük bir meblağ, şirket güçlü bir nakit yaratmış, nakit yatırımına gitmiş, gelirleri dolar endeksi, giderleri T L. İşte bak ben buna bayıldım abi. Bir şirket şu an kur krizi olduğu için döviz açığı çok olmamalı. Aydem'de bahsedeceğiz. Bu çok tehlikeli bir şey. Eğer döviz açığı çok fazlaysa, eğer bankalara borçluysa, aşırı gırtlağa kadar borçluysa, bütün mal varlıkları rehin altındaysa orada bir dururum. Orada bir dururum. Ki enerji şirketleri çok dengesiz bilançolara sahip biliyorsunuz. Gelirleri dolar endeksli, giderleri T L. Harika. Bu şey Ereğli'de de böyleydi biliyorsunuz. Sonra imtiyazlı pay yoktur. Buna da çok beğendim. Çok şeffaf geldi bana. Aynı zamanda arkadaşlar ben şuna heyecanlandım. Doğan Holding enerji yatırımları Tüpraş'ın rakibi olacak. Biliyorsunuz Koç Enerji Yatırımları var. Koç Holding Enerji Yatırımları A Ş. E, hem Tüpraş var, hem Aygaz var, hem de diğer elektrik santralleri var Koç'un. Aynı şekilde Doğan Holding buna rakip oluyor. Rakip geliyor. Bunun da biliyorsunuz Aytemiz Petrolleri Doğan Holding'e ait. Aynı zamanda da e, burada burada ne yapacaklar? Gaz, L P G satıyorlar, petrol satıyorlar. Bu şekilde de enerji sektörüne girmiş oluyorlar arkadaşlar. Evet. Sonra sonra e, tabii devam edelim. Ödeme nakden veya hisse. E şimdi gelelim arkadaşlar. Şimdi çok uzatmak istemiyorum. Burada görüyorsunuz işte elektrik şirketinin öneminden falan hepsinden bahsettik. Uzatmak istemiyorum. Kısa kısa kurulu güçlerinden, YEKDEM'den, regülasyondan, Türkiye'de yenilenebilir enerji kaynaklarından, rüzgar santrallerinde kullandıkları e, kanat açıklıklarına kadar, yaptığı işlere kadar işlerin çok iyiye gittiğini söyleyebilirim burada. Gayet iyi. Sermayesi de çok güçlü. Zaten bu sermayesinin bir kısmını bizle paylaşacak ve arkasında Doğan Holding gibi harika bir şirket var. Ha bu arada Doğan Holding, Doğan Medya'yı, D Medya'yı satmış, onu enerji sektörünün içerisine koymuş. Zaten bu şekilde Doğan Holding'in gelirleri artmış. Orada bir, bir zarar yapıyordu biliyorsunuz. Şimdi burada e, peki biz nasıl katılacağız buna? on beş on altı Nisan'da dedik başvuru var. Biz buraya nakit olarak veya veya e, ödeme o şey hisse olarak, dolar olarak ya da fon olarak da katılabiliriz. Bunu çok soruyorsunuz. Mesela elinizde BIST otuz hisseleri var. İşte Arçelik'tir, e, ne bileyim Tüpraş'tır, TAV Havalimanları'dır, bankalar Akbank'tır, e, Garanti Bankası'dır. Eğer elinizde bu BIST otuz hisseleri varsa internetten açıp bakın. BIST otuz hisselerine de katılabilirsiniz. Onun dışında tabii yüzde doksanı kadar, diyelim altmış milyarınız var, altı kere dokuz elli dört, elli dört milyar kadar talepte bulunabilirsiniz. Ama bu eşit dağıtım olduğu için çok bir şey fark edeceğini düşünmüyorum. Bu en çok e, Aydem'de işimize yarayacak. Sonra e, döviz varsa yine yüzde doksanı kadar e, katılabilirsiniz. E, nakit varsa yine aynı şekilde. Elinizde fon varsa yine para fonu ya da hisse fonu yüzde doksan oranında katılabilirsiniz. E, bunu e, şey oluyor, açıklandığı gün saat on ikiye kadar nakit koyarsanız o para e, blokaj kaldırılır. Yani hisseye blokaj kaldırılıyor ya. Blokaj kaldırılır, o paranızdan gelir. altmış beş milyonu yurt içi bireysel, yirmi altı milyon ekstradan dedik. Dediğimiz gibi yani yüz milyon bayağı bir dağıtım olacak. Aslında yurt içi bireysele altmış beş milyon vermişler.
Artı yirmi altı milyon da ekstradan olursa e, ne, nereden baksan e, doksan milyon falan. Şimdi diyelim ki sekiz yüz bin kişi başvurdu. Herkese yüz on lot falan düşer. Öyle düşünün. Yani siz en az yüz lot gelecekmiş gibi talepte bulunun arkadaşlar. yüz lot da nedir? beş lira altı kuruş olduğuna göre yani hesabınızda bir altı yüz liradan aşağı para olması. En az altı yüz lira koyun. Halka arzdan geliri ne yapacaklar? Şirket tasarrufundadır ama fiyat tespiti e, bunu yine de şirketin e, gelirleri için, yatırımları için kullanacaklar. Güvenilir oldu bana. Fiyat tespit raporuna baktığımız zaman arkadaşlar biliyorsunuz bir de bunun fiyat tespit raporu var. Fiyat tespit raporu nerede? Fiyat tespit raporu burada. Bunu da bankalar hazırlar ya da aracı kurumlar hazırlar. Mesela bununkini kim hazırlamış? Yanlış hatırlamıyorsam Garanti hatırla, hazırlamış. Evet. Arkadaşlar burada da diğer şirketlere bakıyorlar. İşte o şirketlerin karlarına, piyasa değerine, gelirlerine, bunun e, toplam piyasa değerine. Fiyat tespit raporu diyor ki bu şirketin değeri dört nokta dört milyar liradır. Öz sermaye değeri üç nokta sekiz milyar liradır. Yani demek ki öz sermaye defter değerine yakın bir şekilde odaklanmış. Bir hissenin ederi altı lira yirmi yedi kuruştur. Yani aslında yüzde yirmiye yakın burada bir iskonto var diyebilir miyiz? Evet diyebiliriz. Tabii bu e, iskonto olarak düşünüyorum. E, Koç'un bir rakibi olacağını düşünüyorum. Şirketler çarpan analizleri. Yenilenebilir enerji e, bana heyecan veriyor. Çünkü dünyanın gidişatı bu şekilde arkadaşlar. Evet, Galata Wind'i değerlendik. Beğendiğimizi söyledik. Bilançosunun güçlü olduğunu söyledik. E, on beş on altı Nisan'da dedik e, şey var. Talep toplama var. Hem hisse olarak hem para olarak katılabilirsiniz ama eşit dağıtım olduğu için çok fark etmez. Hesabınızda en az altı yüz lira olsun. İki gün içerisinde blokaj koysanız bile hemen açıklandığı gün saat on ikiye kadar paranızı oradan alabilirsiniz diyoruz. E, kanalımızı takip edin, abone olun ve bizle kalmaya devam edin. Hoşça kalın.